Merhabalar arkadaşlar. Üçüncü uzun videomla Ankara, yani Ankara demişim, Erik Dalı'nı açtık bilgisayardan ve Erik Dalı vid- videomuz başlıyor. Kaç dakikaymış? yedi dakika. Başlıyoruz arkadaşlar.
Sen biraz arkadan
Ve geldim o.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Çekil oğlum kamera. Gel şöyle hava çekelim. Getir kolunu.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Ben kameraya alayım.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Gel ben seni bir de döndüreyim.
Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.
Bizim Şener Hoca gibi döndürteyim mi?
Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Evet.
<laughs> Dur öyle döneceğim. Dur olmaz. Lan sen bir hareket ettirme kolunu. Eller diller oynasın diller.
Tatlıdır ama serttir,
Telefonu mu kırdın anasını? Arkadaşlar telefonu kırıyordum. Bunu döveyim mi siz söyleyin. Tamam dövüyorum o zaman.
Dön dedim ama. Dön.
Bunu sırtına geleyim mi?
Gel. Ondan sonra da ben seni. Gel gel. Düzgünce gel. Bak koltuktan gel koltuktan.
Arkadaşlar bunun sırtına biniyoruz. Bakalım taşıyabiliyoruz mu? Bir de sen benimkine bin bakalım. Ellerini kaldır tamam mı?
Hadi bir de sen benimkinde ellerini kaldır.
Sen beni taşıyamam ki.
Tamam sen bir de beni kaldır. Ben kaldırıyorum. Hadi bir de ben, ben seninkine bineyim. Sen ben, ben kaldırayım. Bir de ben uzman oldum kaldırmak.
Her gün gider sinemaya
Şarkının bitmesine kaç dakika kalmış? Bir dakika kaldı.
Gel sırtına geleceğim.
Ve arkadaşlar videomuz sona erdi.
Gel sırtına geleceğim. Aynen.